Bira yaparken önemli adımlardan bir tanesi mash adımı. Burada arpalarımız, daha doğrusu maltlarımız 67 derecede 1 saat bekleyecek. Bu sırada ne oluyor? Maltta bulunan enzim nişastayı, arpadaki nişastayı şekere dönüştürüyor. Umut ediyoruz ki bir saat sonunda bunların büyük bir kısmı şekere dönüşmüş olacak. Biz de ondan bira yapabileceğiz. Bu işlem ölçebileceğimiz bir işlem aslında. İyot çözeltisiyle nişasta miktarını ölçebiliyoruz. Bunu nasıl yapılacağını göstereceğim şimdi. Öncelikle bir kaşık maşemizden alıyorum. Şu şekilde, evet, buraya koyuyorum. Şimdi buna iyot damlatacağım. Evet, daha yakına geldim ki daha iyi görebilelim. Burada iyot çözeltisi var. Artık Türkiye'de de bulabilirsiniz rahatlıkla. Bundan 2 damla damlatıyorum İçine. Hatta 3 damla damlatayım. Renk değişimine bakacağız. Gördüğünüz gibi simsiyah oldu. Evet. Simsiyaha dönen bir görüntümüz var. Bu içinde nişasta olduğunu gösteriyor bu siyahlık. Eğer içinde nişasta olmasaydı daha açık renkte bir iyot görecektik içerisinde ve hatta yok olup gidecekti karıştırdıkça biz onu. Bu maişemizin ilk başındaki durumu bize göstersin diye, bir referans olsun diye bunu kaydediyoruz. Bir de mashing işleminin sonunda buna bakacağız ve karşılaştıracağız. Tam bir saat geçti. Mashing işlemimiz tamamlandığını düşünüyoruz. Evet, açıyorum. Ne kadar başarılı olduğunu görmek için iyot testini tekrarlayacağım. İçinden bir parça alıyorum. Yakınlaştıralım. Evet. İyot damlatıyoruz buna da. Biraz karıştırıyorum.
Bu da başlangıçtaki halimiz. Karşılaştıralım şu anda. Gördüğünüz gibi bu çok daha siyah bir halde. İçinde nişasta olduğunu gösteriyor. Bunda ise nişasta kalmamış ya da çok az var. Başarılı ve gittikçe de rengi açılacak bunun. Aslında başarılı olduğunun göstergesi olarak. Evet. Hafif kahverengi bir iyot rengi sadece var. Onun dışında siyahlık, buradaki gibi bir siyahlık yok. Bir de şöyle koyayım, ışık aynı miktarda gelsin. Burada görüldüğü gibi nişasta bol miktarda var. Burada ise nişasta yok. İyodin siyah dönüşürse ortamda nişasta var demek. Dönüşmezse nişasta yok. Birkaç damla bu iyot çözeltisinden damlatarak çok basit bir test yaptık. Bu şu anda bir sonraki adıma geçebileceğimizi, maltlarımızı yıkayıp içindeki son şekerleri de alıp kaynatma işlemine başlayabileceğimizi gösteriyor. Umarım bu bilgi sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.